Ve mücadele başladı. Caner savunma arasına doğru. Diagne göğsüyle indirdi. Kafa vuruşu. Ceza sahası. Diagne kaleyi düşündü. Ters taraf. Bir vuruş ve gol! 4. dakika Koli topu ağlara gönderdi. VavaCars Fatih Karagümrük 1-0 öne geçiyor. Çok hızlı geldiler, hızlı bitirdiler. Ebrima Koli. Caner'in pası Diagne, tek top Kouassi aldı önüne. Kouassi büyük tehlike. Gol pozisyonu karşı karşıya, şut Alperen. Çok önemli bir fırsattan yararlanamıyor. Kouassi Alperen'i geçemedi. Caner'in pası Luyindama sektirdi Diagne. Diagne topu aldı, baktı kaleye. Koli yanında. Koli. Üstüne üstüne gidiyor rakibinin. Diagne döndü kaleye. Bir çalım Diagne şut ve gol! 19. dakika Diagne 2-0. Pirlo'ya koşuyor Diagne. Diagne bu arada. Diagne ceza sahasına girdi. Diagne karşı karşıya bir vuruş Alperen. Top boşta. Diagne. Diagne ortası Alperen döndü. Kouassi tekrar Diagne. Atak devam edecek. Diagne sıyrıldı, önünü boşalttı. Ortası arka tarafta kimse yok. Diagne, Luyindama orada bir elle oynama beklentisi içerisinde Fatih Karagümrük. Yaşa. Nakajima'nın önü boş. Nakajima baktı kaleye. Nakajima bıraktı. Larsson düzeltti. Larsson vurdu Viviano. Viviano. Sekti kaleye doğru giden top Viviano. Nakajima hemen önünde Veysel. Pası Bünyamin. Orta geldi Bünyamin'den. Bir kafa ve gol! Haji Wright. 35. dakika. Fark 1'e indi. İşaret geldi. Orta Fernando ön direk. Kafa vuruşu savunmadan Güray. Baktı kaleye Güray. Sert bir vuruş ve gol! Güray muhteşem. Süper bir gol attı. 41. dakika 2-2.
Olağanüstü bir gol, harika bir gol, muhteşem bir gol. Güray sol ayağıyla çivi gibi çaktı. Fernando orta, uzak direğe doğru kafa ve gol! Veysel! Sezonun ikinci golünü atıyor Veysel. 2-0'dan 3-2. İnanılmaz bir geri dönüş Antalyaspor. Şukurov. Pası Ozdoev. Zor bir top. Ozdoev ortası arka tarafa doğru. Bir vuruş. Ters taraf. Şut dışarıya. Kouassi. Baniye uzaklaştırıyor. Kudryashov ıskaladı Kudryashov. Diagne girdi araya. Diagne karşı karşıya gole gidiyor. Diagne çekti topu. Diagne, Diagne, Diagne dışarıya attı Diagne. İnanılmaz bir fırsat kaçırdı Fatih Karagümrük. Gaşa üstüne üstüne gitti Caner. Bir çalım ceza sahası. Gaşa çevirdi gelişine bir vuruş. Avuta gitti top. Tekrar Güray önüne istedi. Nakajima hareketlendi. Geldi. Baktı içeri şimdi. Çevirdi. Yaptı ortayı. Hacırat düzeltti. Hacırat vuruyor savunmadan dışarıya. Fernando yaptı ortayı şimdi. Kafa vuruşu geldi savunmadan ceza sahası. Güray sert bir vuruş ve gol! Güray, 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 Güray! Bir gol daha. İlkinin benzeri bir gol daha Güray. Yine sol ayağıyla harika bir vuruş gerçekleştirdi. Güray 4-2 yaptı. Caner. Zarif bir çalım. Caner yaptı ortayı. Kavisli bir top. Kafa vuruşu son anda Alperen. Colin'in pozisyonu tamamlamasına izin vermiyor. Ve maç bitti. Fraport TAV Antalyaspor 2-0'dan geldi. Karşılaşmayı 4-2 kazandı.